Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, abdest iklimindeyiz. Bir arınma atmosferindeyiz. Önce ellerimizi, sonra ağız ve burnumuzu yıkıyorduk. Şimdi kollarımıza sıra geliyordu. Kollarımız, ellerimizin yapacaklarına güç ve kuvvet oluyordu. Kollarımızı yıkayacaktık. Kollarımızı yıkarken üzerinde az da olsa düşünecektik. Kollarımızla nice olumsuzluklar yaşamıştık. Hangi günahlara düşmüştük? Kollarımızı yıkamadan önce bir sorgulama, bir muhasebe yapmalıydık. Bir gün gelecekti. O gün hayatın bütün karelerinin hesabını verecektik. Zerre miktarı hayrın da, zerre miktarı şerrin de karşımıza geleceği bir gün vardı. Elimize bir defter verilecekti. Defterin sayfalarını açtıkça hayretlere düşecektik. Şok geçirecektik. Zira defter ufacık şeyleri bile sayfalarına almıştı. Bir kaş oynatmayı, bir göz kırpmayı dahi kayıtlar arasına almıştı. Bu defter ya arkadan ya da soldan verilecekti veya sağ taraftan verilecekti. Hakka suresinde bu husus şöyle anlatılıyordu. O gün huzura alınırsınız. Size ait hiçbir şey gizli olarak kalmaz. Kitabı sağ tarafından verilen, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacağımı biliyordum der. Artık o meyveleri sarkmış yüce bir cennette mutlu bir hayat içindedir. Onlara denir ki, geçmiş günlerde işlediklerinize karşılık afiyetle yiyin için. Kitabı sol tarafından verilenlere gelince, o, keşke bana kitabım verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke ölümümle her iş olup bitseydi. Malım bana hiç fayda sağlamadı. Saltanatım da benden yok olup gitti der. Onu yakalayın da bağlayın. Sonra alevli bir ateşe atın onu. Sonra da onu yetmiş arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun. Çünkü o Yüce Allah'a inanmazdı. Yoksulu doyurmaya teşvik etmezdi. Bu sebeple bugün burada onun hiçbir samimi dostu ve sadece günahkarların yediği kanlı irinden başka bir içeceği de yoktur buyuruluyordu.
Aynı konu İnşikak suresinde de anlatılmaktaydı. Ey insan! Şüphe yok ki sen Rabbine doğru hızla gitmektesin ve ona varacaksın. Kimin kitabı sağından verilirse kolay bir hesapla hesaba çekilecek ve neşe içinde ailesine dönecektir. Kimin kitabı arkasından verilirse derhal yok olmayı isteyecek ve alevli ateşe girecektir. Bilinmeli ki o dünyada ailesi içinde şımarıktı. O hiçbir zaman Rabbine dönmeyeceğini sandı. Ama Rabbi onu elbette görüyordu buyuruluyor. Şu duayı okumaksa müstahaptı. Sol kolu yıkarken, ey Rabbim, amel defterimi sağımdan ver, beni kolay bir hesaba çek. Sağ kolu yıkarken şu duaları okumaksa müstahaptı. Ey Rabbim, amel defterimi sağımdan ver, beni kolay bir hesaba çek. Sol kolu yıkarken, ey Rabbim, amel defterimi solumdan ve arkamdan verme. Abdest bir temizlenmeydi. Abdest bir arınmaydı. Pırıl pırıl suyun güzelliğini içimizde duymaydı. Berrak bir yapısı olan suyun özelliğine doğru bir gidiş gibiydi. Berrak bir mümin olabilmekti. Şimdi başımızı meshedecektik. Kollarımızdan sonra başımızı meshetmek geliyordu. Mümin saygın insandı. Bütün ilişkilerinde saygınlık kendini hissettirirdi. Saygısızlıktan özenle sakınırdı. Ama saygıyı hak etmeyenin önünde başını eğmezdi. Haksızlık söz konusu olduğunda baş üstüne demezdi. Fakat hakkın ve hakikatin karşısında iblis gibi dik kafalılık da yapmazdı. Abdest alırken, her bir azamızı yıkarken onun üzerinde bir nebze olsun düşünürdük. O azaların işlevi üzerinde tefekkür ederdik. Başımızı mesederken de düşünürdük, düşünecektik. Başımızda beynimiz vardı. İnsan onun da düşünürdü, planlar yapardı ve uygulardı. İyiliklerin de kötülüklerin de planını beynimizde yapardık. Abdest alırken zihin dünyamızdaki olumsuzlukları, kötülükleri, pislikleri temizlemeye gayret etmeliydik. Abdesti emreden Maide suresinin altıncı ayetiydi. Ayette üç azanın yıkanması, birinin de başında meshedilmesi emrediliyordu.
Ayaklardan önce başın meshedilmesi vardı. Başımızı meshederken çok az su kullanırdık. Alabildiğine az su kullanırdık. Sonra ayaklarımızı yıkardık. Ama ayaklarımızı yıkarken çok su kullanmaya yönelirdik. Oysa başımızı meshetmemizden sonra ayaklarımızı yıkarken bize suyun az kullanılması işareten hatırlatılıyordu. Suyun israf edilmemesine işaret düşülüyordu. Başı meshederken bu denli suyu az kullanırken sakın ola ayaklarda suyu israfa yönelme deniliyor gibiydi. Başımızı meshettikten sonra kulaklarımızın içini ve dışını meshetmek gerekiyordu. Bunun sünnet olduğunu biliyorduk. Ama rahmet olan suyla kulaklarımızı meshetmeden önce biraz durup düşünmemiz gerekiyordu. Artık bundan böyle kulaklarımızla yalanı dinlememeliydik. Gıybete, insanın gizli hallerini dinlemeye kulaklarımızı kapamalıydık. Kulaklarımızdan kalplerimize akan sözleri filtreden geçirmeliydik. Kalplerimize kirli kelamların akmasına yol vermemeliydik. Zümer suresinin on sekizinci ayetinde söylenenleri dinleyip de en güzeline uyan kullarımı müjdele. İşte onlar Allah'ın doğru yolu buldurduğu kimselerdir. Asıl vicdan sahibi de onlardır buyuruluyordu. Cennette boş söz yoktu. Yalan söz yoktu. Cennette muhabbetin kıvama getirdiği gönlü huzursuz eden hiçbir şey yoktu. Güzellikler diyarı cennetlerin sakinleri olabilmek için burada, dünyada cennet ehlinin özelliklerini kazanmak gerekiyordu. Cennetlere layık olmanın cehdini, çabasını göstermek gerekiyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.